İbrahim Tatlıses'te devam edelim o zaman.
Kaçacak gibi değil. Evet.
İbrahim Tatlıses eski eşi 3 çocuğun annesi Adalet Saray ile yaşadığı polemikle gündemden düşmüyor. İbo önceki gün Kuruçeşme'de Kadınlar Matinesinde sahneye çıktı. Kadınlar başımın tacıdır, benim baş tacı da orada oturuyor diyerek eski hayat arkadaşı Derya Tuna'yı selamladı ve bakın gecede başka neler yaşandı, izleyelim.
Günlerdir oğlu Ahmet Tatlı ve eski eşi Adalet Saray'la sosyal medya üzerinden tartışma içinde olan İbrahim Tatlıses İstanbul Kuruçeşme'de konser verdi. Kadınlar matinesi olduğu için Tatlıses'in eski eşi Derya Tuna koşa koşa gelmiş konsere.
Kadınlar matinesi dediler, koştuk geldik biz de.
Şu koskoca dünyanın içindeki neşe elem. Yazımızı yazan kalem, anladım ki hepsi yalan, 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 yalan. Şu yaşama ağlarsan söyleyemem. Söyleyemem.
Derya Tuna'nın hemen arka koltuğunda gelini Yasemin Şefkatli oturuyordu.
Evet, burada hep birlikte geldik.
Yasemin Şefkatli'nin hazır bulunduğu konsere eşi İdo gelmedi. İdo Bey o saatlerde berberde saç sakal işlemindeydi. Derya Tuna geçtiğimiz günlerde gelini Yasemin'e ve oğlu İdo'ya "E hadi çocuklar, ben torun istiyorum" demiş. Aile arasından basına sızan bu konu için Derya Tuna yüzeysel konuştu.
İnşallah her şeyin hayırlısı.
Yasemin Hanım'a soramadık ama kendilerinin böyle bir düşüncesi var mı acaba?
İnşallah.
Vallahi saygı duyuyorum. Onlar ne zaman tamam dedikleri zaman inşallah hayırlısı olur.
Derya Tuna'ya acaba İbrahim Tatlıses İdo'dan torun istiyor mu diye sorduk ancak Tuna oho İbrahim Bey torunlarının sayısını bilmiyor, İdo'dan da ister herhalde diye cevap verdi.
İbrahim Bey'de çok torun var ama tabii ister o da yani hani.
Torun torba mevzunun kahramanlarından Yasemin Şefkatli, kayınvalidesi Derya Tuna'nın arka sırasında konseri izlemek için sabırsızlıkla bekledi. Gazeteciler gelin kaynanayı fotoğraflamak istediğinde ortaya bu sıcak görüntüler çıktı.
Gözler bende olabilir mi? Teşekkür ediyorum.
Yasemin Şefkatli, İdo eve geçti, ona bol bol video atacağım dedi.
İdo Bey de gelmek istemiştir ama gelememiştir.
Evet, onun içinde kaldı o evde. Buradan bizden haber bekliyor, yayın bekliyor. Ona video atacağız buradan inşallah.
Derya Tuna torun istedi. Yasemin Şefkatli bu duruma ne dedi?
Derya Hanım'ın bir torun isteği vardı ama.
İnşallah vakti gelince olur o da inşallah.
Peki kız mı olsun istersiniz erkek?
Ay şimdi öyle doğmamış çocuğa.
Hayırlı evlat olsun.
<laughs> Hayırlısıyla sağlıklı gelsin de bakalım.
Yalan, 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 yalan.
İbrahim Tatlıses sahnede ilk şarkısı Yalan'ı okuyup final bölümünü ayakta seslendirmek istedi. Tatlıses ayağa kalktığında sis makinesinin sesi onu böyle korkuttu. İbrahim Tatlıses geçtiğimiz günlerde oğlu Ahmet Tatlıses'e ve eski eşi Adalet Saray'a isyan etmiş, Beyaz Magazin'e telefonla bağlanarak yıllarca hafızalardan çıkmayacak sözler sarf etmişti. Ben vuruldum, onlar kasayı boşalttılar.
45 senedir maaş ödüyorum. Bir maaş ödenmedim, şirketin altının üstüne getiriyorlar. Ben anlamadım neyin helalliğini isteyeceğim. Oğluna 7 tane dükkan vermişim. Oğlu 7 tane dükkanı çatal kaşık bıçak içinde olmak üzere. 7 tane kebap salonu vermişim, hepsini batırmış. Neyin helalliği? Merak ediyorum ben ya.
Ahmet Tatlı'ya.
70 yaşında hala çocuklarım için. Benim hiç kadının mağdur olmamıştır, onu söyleyeyim.
Ahmet Tat.
70 yaşından çalışıyorum yani ben.
Bodrum'daki evime domuz yağı sürdüler.
Domuz yağları Bodrum'daki evime. Domuz yağı sürmüşler, düşün yani. Yoksa ben burada çekirdek ailemi kurmuştum, evleniyordum.
Eski eşim Adalet Saray'a maaş bağladım.
Ben hiçbir kadını mağdur etmem. Perihan Savaş da dahil olmak üzere. Neyim varsa onlarındır. Bugüne kadar hep böyle yapmışım. Bugüne kadar ailemle ilgili böyle telefonla bağlanıp konuşmadım. Ben Adalet Hanım'dan 45 senedir ayrıyım. Ayrılmışım, nikahımız düşmüş. Bir tek dini nikahımız düşmemiştir.
O gördüğünüz var ya oğlum, oğlum dediğimde Ahmet.
Ahmet.
En kötü ihaneti bana yapan o. 7 tane dükkan veririm, hazır dükkan çalışır. İçeri gir para kazan. Varımı yokumu veriyorum yine kurtulamıyorum arkadaş ya.
Tüm servetimi eski sevgilim Gülçin'e bırakacağım.
Dünya gelse bir tarafı, dünya bir tarafa, o bir tarafa. Dünya bir tarafa, o bir tarafa. Onu söyleyeyim. Çünkü beni en mutlu eden insan o.
Seviyorsunuz yani İbrahim Bey.
Aynen öyle. Harbi harbi söylüyorum yani.
O da sizi seviyordur mutlaka. Tekrar birleşirsiniz inşallah.
Seviyor, seviyor da işte bize tehdit atıyor.
Ne yapıyor?
Niye? Evleneceğim ya.
Evet.
Resmi yakayacağım ya.
Evet.
Ulan ben bütün mallarımı onun üstüne yaparsam şerefsizim ben. Ne diyorsun?
İbrahim Tatlıses eski eşi Derya Tuna'ya ana kraliçem dedi. İbrahim Tatlıses hayatındaki kadınlara kötü davranmadığını, baş tacı ettiğini, kendisini en ön sıradan izleyen eski eşi Derya Tuna'yı örnek göstererek verdi.
Ladies and gentlemen, başta hanımefendiler olmak üzere çarşamba matinenize hoş geldiniz efendim. Saygılarımızı iletiyorum. Benim için her zaman hanım baş tacıdır. İşte Derya burada, ispatı burada. Ana kraliçemdir o benim. Başımın tacıdır. Bütün kadınlar baş tacıdır. Bütün kadınlar evinin kraliçesidir ayrıca, onu söyleyeyim.
Eski eşi Adalet Sara ve oğlu Ahmet Tatlı ile büyük sorunlar yaşayan Tatlıses her türlü sorunu geride bırakarak Kuruçeşme'de muhteşem bir konser verdi. İbo'dan bir kulunu çok sevdim.
Bir kulunu çok sevdim. Kalbimi ona verdim artık geri vermiyor. Bu ne, bu ne, bu ne? Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor. Bu canımı sen verdin.
Şimdi İbrahim Tatlıses özellikle kadınlarla olan ilişkisi konusunda sık sık bu masada eleştirdiğimiz İbrahim Tatlıses bütün kadınlar başımın tacıdır diyerek başlıyor. Benim de baş tacım orada duruyor diyerek 25 yıl birliktelikten sonra yollarını ayırdığı Derya Tuna'yı işaret ediyor. Ama hayatına giren kadınları düşünürsek Gülşen, Derya Tuna gerçekten baş tacı. Çünkü maddi anlamda, manevi anlamda demiyorum, maddi anlamda en iyi durumda olan o.
Çok sabırlı. Şöyle de bir durum var. İbrahim Tatlıses kadınlar hayatındayken değil de hayatından çıktıktan, yaş aldıktan sonra nedense baş tacı oluyor.
Çıktıktan sonra değer biliyorlar.
Ya da İbrahim Tatlıses yaş alınca onları baş tacı yapmaya başladı.
Biraz öyle daha da duygusallaştı çünkü.
Çünkü yani magazin tarihine şöyle bir baktığın zaman, bir 2000'lerin başlarına gittiğin zaman İbrahim Tatlıses'le Derya Tuna'nın olayları hemen aklımıza geliyor.
Oo. Evet. Gelmez mi? Gitmiyor.
Derya Tuna Benim de çalıştığım Şamdan dergisinin gecesinde sahneye çıkma kararı aldı.
Şişli'deki kulüpte.
O zaman da 18 yıllık hayat arkadaşıyla yollarını ayırmışlar. Her şey bitti, ben sahneye döneceğim diyor. Biz de yanındayız. Taksim'de bir otelde.
Taksim'de miydi?
Taksim'de bir otelde yok, hazırlıklarını yapıyor, böyle transparan bir elbise giydi.
Ha, Şişli'de. Ha. Siyah bir elbiseydi.
Gecede boşuna boşuna öyle bir şarkısı vardı, onu söyledi. Sonra Şişli'deki restorandan sahne teklifi aldı.
Evet.
Orayı kabul etti. Provalara gidiyor.
Etmez olaydı.
Prova çıkışı bacağından vuruldu.
Bacağından vuruldu.
Ve verdiği ilk ifadede de beni İbrahim Tatlıses vurdurdu demişti. İbrahim Tatlıses gözaltına alınmıştı.
Asena. Asena da vuruldu.
Tabii Asena da yani bakarsan,
Ve ne kadar tesadüf ki İbrahim Tatlıses'le Almanya'da tedavi görülen hastanede şeyi yapıldı. Bütün o fizik tedavisi falan yapıldı. Çünkü bir daha dans edememesi söz konusuydu. Perihan Savaş'ın 1970'lerin sonunda işte ayrılırlarken gözü ağzı mor. O zaman İnsan ya da öyle bir dergi çıkıyordu. Kapakta Perihan Savaş.
o yüzden şimdi böyle başlıklar falan, benim baş tacım oradadır falan.
Yani
Geçmişe baktığın zaman o kadınlar neler yaşadı?
bu bildiklerimiz.
Nasıl haberlerle manşetlere taşındılar? Asena, Derya Tuna, senin söylediğin Perihan Savaş.
Evet. Evet. Perihan Savaş ve arada ne hikayeler.
Ve ne hikayeler, ve ne hikayeler.
Anlatılacak hikayeler var, anlatılamayacak hikayeler var.
Tabii o yüzden diyorum Derya Tuna çabuk unuttu. Belki oğlu olduğu için unutmak durumunda kaldı. Şimdi de çok yakın iki arkadaşlar yan yana geliyorlar.
Evet.
Düğünde de beraberlerdi. Bu fotoğraf karesi de çok konuşulmuştu.
Ayrıldıktan sonra arkadaş olamadıkları da var.
Konserinde en önde izliyor.
Tabii.
Derya Tuna'ya bu ara bir güzellik gelmiş. O saçlar çok moda zaten.
Evet, çok hoş duruyor. Yok, güzel duruyor.
Elin Akil, Fahriye Evcen, Hatice Şendil. Şimdi Derya Tuna'da da var aynı saç modeli.
Tamam işte Derya Tuna da artık sosyal medyada daha aktif.
Yakışmış ona da.
Aktif olunca bu saçlar <laughs> geliyor. Bu bir model çünkü ama son zamanlarda benim de dikkatimi çekiyor.
Aynen.
Çok hoş görünüyor. Ben insanların belirli bir yaştan sonra özellikle limit nedir biliyor musunuz? 50. 50 ve sonrasında vicdanlarının daha da arttığını, eskiye ait anıların canlandığı, bazılarının onları ağlattığını falan düşünüyorum.
Herkes için geçerli değil Mügeciğim, biliyor musun bu ama?
İbrahim Tatlıses bu kategoriye girdi. Girmesi bir anlamda belki iyi oldu.
İbrahim Tatlıses'in bu kategoriye girmesi yaşından dolayı değil, yaşadıklarından dolayı İbrahim Tatlıses bu kategoriye girdi.
Hayır, gittikçe kötüleşenler de var. Ha, yaşadıklarından. Ha, diyorsun ki acaba var.
Ayrıca yaş alıp da daha da kötüleşen, daha da huysuzlaşan, içindeki çirkinliği çıkaranlar yok mu?
Var. Var, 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 var. Doğru söylüyorsun.
Onları da görüyoruz.